Merhaba arkadaşlar. Cevoletion Minecraft serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Hardcore'dayım yine arkadaşlar, gördüğünüz üzere Hardcore'u bayağı iyi bir oynuyoruz. Yani güzel gidiyoruz. Öncelikle demirlerimiz pişti. 25 demirimiz var. Ancak baktığımız zaman 25 demirle ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Yani kazma yaptık, bilmem ne yaptık. Ayrıca bugün bir yerleşmemiz lazım. Görüyorsunuz ki yani bayağı bir sıkıntı var. Hatta ladin odunları da büyümemeye başladı. Ladin odunlarını alıp başka yere diktim. Harbi büyümemesinin sebebi ne acaba, biyomdan dolayı mı bu şekilde? Onu da anlayabilmiş değilim. Yani ona göre bir şey alacağım o zaman. Çünkü bu hani biyomda büyümesini istiyorum ben bunların. Burada büyüyorlar fakat yani anlayamadığım o. Öncelikle bana kalırsa bir bakayım chest'te de 7 tane demirimiz var. Yukarıya doğru bir yerleşeceğim diye düşünüyorum. Evi oraya yapacağım. Buralar şey işte, buralar tarla falan olur. Buraları tarla yaparız. Zaten burada bir mesela burayı bir buğday yapalım. Burayı patates falan yapalım. Patates, havuç. Olmadı bir daha. Aa, büyüdü bak. Büyüdü bak. İşte bu büyüdü. Büyümesine çok sevindim. Tamam. Şimdi öncelikle bizim yemek sorunumuz var mı? Yok gibi. Öncelikle yemekleri bir pişirmemiz mantıklı olur. O sırada da biz şundan yapacağım. Aa, başka ne yapacaktım? Heh, pantolon. Artı başka ne? Bir de heh, tamamdır. Yani şimdilik bunlarla eğleneceğiz falan filan. Şu da pişti. Karnımızı da bir doyuralım. Şimdi arkadaşlar bir baktığımız zaman şöyle bir şimdi buraya geldik. Ha, buraya da yanlışlıkla kürekle saatlik yaptım. Burayı da açtım bu arada. Burayı açtım. Burayı açmamın en büyük sebebi buraya yapacağım evi işte. Evi falan buraya yapacağım. House'u yani. House. House mudur nedir? Home yani. Ya bu arada şey, bir tane İngiliz bir adam, adam demiyorum, abi diyeyim, abiydi sanırsam, yani sesi bayağı bir kalın. Şey dedi, bir sonraki ne zaman olacak dedi. Sanırsam videoyu kastetmiş. Dediğim gibi 3-4 gün dedim ben adama, <laughs> öyle büyük ihtimalle ki zaten genellikle öyle atıyorum biliyorsunuz ki. Aa, burada ne var? Burada tam buraya giriyoruz zaten her gün. Burası bizim mekan zaten. Şimdi girmek istemiyorum oraya. Anladım, patladı. Hı. Aa, demir var. Çok iyi. Tamam, yukarıda da <laughs> demir var. Demirleri kaçırmak istemiyorum.
Şimdi bir yerleşmemiz lazım açıkçası. 3 dakika olmuş video başlayalı. Ben şuradan çıkacağım. Hoppa. Şurada demir vardı. Ha, burada. Tamam. Bir de burada da koyun var. Başka bir şey var mı? Aa, burada da var. Ulan bala bak. Yine bir şansımız <laughs> dönüyor arkadaşlar. Aa, ilk video güzeldi. O bu nasıl bir demir yeri lan? Buradan insan cam yapmış sanki. Aa, demir aşağı düştü. Şöyle bir aşağı ineyim. Hı. Şurada da vardı. Aa, 4 tane aldık buradan. Öbüründen de bir 3 tane çıkar sanırsam en az. Ki görünürde 3 taneydi. Ve 4. Ya bu dağlarda işte hardcore oynuyorsa. Aa, burada da var lan, demire gel anasını satayım. Demire demir oldu. Ha bu arada abi bildiğiniz üzere hardcore'da hileler kapalı yani. Sonra demeyin hileleri açıyorsunuz diye. Zaten şeyde bitirdim arkadaşlar. Onun da haberini vereyim. Survivor serisini ya tamamen bitiriyorum artık. Ciddi ciddi hani bok yoluna sapmaya başladı. Yani ben hileleri açıyorum. Mesela ya birilerine göstereceğim dünyamı, böyle çok güzel bir dünya yaptık sonuçta. Ha en son dedim clear hava durumunu ya the weather'ı demedim önce bir. Hani yağmur yağıyor, önümü göremiyorum abi. Weather clear yapacağımı direkt clear yaptım ve bütün eşyalar saptı gitti bok yoluna. Yani eşya meşya gelmedi. Ya o yüzden diyorum ben şeyi kapattım, hani artık o seriyi kapattım. Evet, baktığımız zaman o şekilde arkadaşlar. Şimdi aslında bir o bak bu da büyüdü. Şimdi bizim bir tane tarla yapmamız lazım. Şurası bizim tarlalarımızdan biriydi zaten. Aa, tüccar sesi geliyor aşağıdan. Ha, tüccar direkt buraya gelmiş. Abi bu arada ben modlu Survivor'ı çekeceğim de arkadaşlar bazı çok güzel mod paketleri var. Hani 1.16.5 oha öyle diyeceğim tarzda 1.16.5'te. Ha 1.16 sürümlerinde. Ya 1.18'e de giriyorum. Bir de mod paketleri indireyim diyorum. Mesela dedim bir ara Hex'te bakayım 500 MB. Bir de arkadaşlar bilgisayar falan bayağı bir yavaş indiriyor. Öyle bir sıkıntım var benim. Abi nasıl indireceğimi bilmiyorum hani. Bu arada bu tohum falan çıkabilir misin? Neyse tohumu falan çıkar. Burası mesela yok oluyor yavaş yavaş.
Şimdi büyü yok, büyü diyorum. Experience'ımız yani deneyimimiz experience 8'de. 8 experience is 8. <laughs> Tamam. <laughs> Adam da anlasın diye var ya şey yapıyorum. 2 saattir işte bilmem ne İngilizce konuşuyorum sanki çok iyi biliyormuşum gibi de. Şey şimdi bunları koyayım. Bu arada iyi biliyorum arkadaşlar. Şaka şaka bakın ben İngilizce iyi biliyorum. O kadar kötü değilim mesela. Ha kelime bilgim var da hani gramer bilgim çok iyi. Ay kelime bilgim yok da gramer bilgim çok iyi benim. Zaten gramer olmadan kelime ne işine yarayacak ki? Doğru olan da o zaten. Evet, 35 tane zaten ladin kütüğümüz var. Bunları çevirecektim. Ki zaten madene de <laughs> inmem lazım diye düşünüyorum. Şimdi bu bölüm yerleşeceğiz arkadaşlar. Yerleşeceğiz. Güzel bir yerleşim hayatımız falan olacak. Evi dediğim gibi yukarılara falan yapacağım. Of diyeceksiniz böyle. Oha abi bu çocuk mimarmış be diyeceksiniz falan. <laughs> Tabii şaka şaka bir yana. Ama ben cidden iyi ev yapıyorum. Şimdi abi bu daha gömmeli bir ev yapacağım yine. Bu şekilde şuraya yine bir bakabilirsin hani. Şöyle bir baktığımda bence şurası güzel. Sonra şöyle. Ne oluyor lan? Ha. Tamam.
Hı, öldürdüm. Evet, şimdi abi dağlardan da demir toplayabilirim ama şeylerden de demir toplayabilirim. Aslında mantıklı bir şey yapmam lazım ki düşünüyorum. Dağlardan demir toplamasam daha mantıklı gibi olur. Çünkü cidden bayağı bir fazla şeye ihtiyacım var. Zümrütleri birazcık daha sonradan toplamamız lazım. Öncelikle bizim böyle bir 30-40 tane çıkaracağımız demir lazım ki 30-40 tane çıkarırsak demir farmı bile yapmayı düşünebilirim de. Demir farmı için çok bir sıkıntı yok yani, şurası zaten köy yeri. Abi düşünüyorum abi, bayağı bir zor gibi geliyor ama başarabilirim. Burayı bir yol da yapmamız lazım. Şu taşları çok kullanıyorum. Birazcık da şey kullanacağım. Yani şöyle bir yol yapmamız falan cidden lazım ki dur bakayım. Şöyle. Ya abi çok boktan bir şey yaptım ha. İşte bu şekilde bir yol yapacağız. Ya abi yolu da hani yapması çok zor olacak gibi yani. İnmiyor ki çünkü. Neyse şimdi şöyle bir boktan bir şey yaptım. Yani daha devam eder bu yol sanırsam da. Neyse şimdi abi öncelikle bir demir toplamam lazım. Aslında direkt şey yapabiliriz. Adı ne? Demir farmı yapabilirim ama demir farmı için huni lazım. Hunim yok. Aa, hani huni için de 9 demir. Ya aslında yapsam mı diyorum yani. Çok mantıklı olur yani bu demir farmı falan. Eğer yapamazsam çünkü çok kötü olacak arkadaşlar. Oraya 3 tane köylüyü nasıl götüreceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum. Aa, yani çok ne yapacağımı bilmiyorum. Açıkçası şey yapabiliriz abi. Bir saniye, aklıma bir şey geldi. Yolu düz yapalım. Şöyle dümdüz bir yer bulalım. Köylüleri oraya hapsedelim. Tabii ray içinde demir lazım. Abi her boka demir lazım. Affedersiniz ya. Bu ne demirmiş kardeşim ya. Ya da yok, en iyisi bir mağaraya girip bulmamız lazım biz demir falan. Oğlum burayı ben hiç görmedim.
Körmüşüm o zaman ben. Baksana. Aa, buradan aşağı falan iniyor. Bak burada kömür falan var. Ana bir Aa, var da karnım falan da aç. Oğlum bayağı bir kötüyüm şu an. Fakirliklere düştüm lan tarzında bir adam oldum şu anda. Yemeğim yok, bir şeyim yok. Her şeyimi <laughs> varımı yoğumu şeye verdim gibi oldu. Ya, yerime verdim gibi oldu. Yani ne yapacaksın, yapacak yer falan. Demir tamam. Bir demir var. Yani arkadaşlar bilmiyorum ne diyeceğimi. Ya neden madene girmiyorsun kardeşim yani? Maden var kardeşim. Bildiğin Mineshaft falan gördün. Anladın. Hani niye girmiyorsun? Abi dediğim gibi çok şey oluyor. Ama aslında girebiliriz hemen ya. Dur bir saniye. Bence girmemiz çok daha mantıklı olacak. Çünkü birazdan akşam oluyor. Abiniz ölmezse Allah'ım sana kurban olam. Ölürse artık her bok gider. Ki nasıl açacağım geri hiçbir şekilde bilmiyorum. Karnım da aç, kaçamayacağım gibi. En iyisi bir eve gitmem lazım. Evden yiyecek toplamam lazım. Bizim eve şuradan gidebilirim. Hadi Cevoletion. İşi başarabiliriz. Başarabiliriz. I am... <laughs> Neyse. Tutturdum İngilizceyi lan. Hı, geldim abi güzelim yere. Şöyle bakalım. Yatak hemen yok, yatağı bilmemem lazım. Yatağı bilmemek de. Yatağı kullanmamam lazım. Şöyle şöyle atlayayım. Şöyle. Hı. Yol iyi oldu bence. Şimdi elmamız var. Elmayı yiyeceğim tabii ki de. Bu arada karnım şaka maka aç. Ah dur dur dur. Tamam, bizim sınırsız ekmeğimiz vardı. Ananı. Abi tamam. Ona bakmayalım. Ona nasıl bakacağız birazdan biliyor musunuz? Ben biliyorum. Nasıl bakacağız biliyor musunuz? Of diyeceksin Cevdet. Cevoletion severler. Bu taktik Cevoletion'dır. Gel buraya, gel buraya. Gitme. Lütfen buraya gelir misin dostum? Dostum seni göremiyorum ama bak. Heh. Bunu buraya nasıl getireceğim? Abi koyamıyorum ha. Abi WhatsApp da tamam da dur ben sana bakmayayım, sen kafamı.
Ya abi seninle işim yok benim. Hayır. Enderman neredesin? Aa, Enderman yok oldu. Tamam. Abi biz en iyisi krallığımıza gidelim. Ha, koyun var orada. Abi ben niye şey hızlı hızlı gidiyorum ya? Üf, bir sıkıntı var ha bugün bende. Tamam abi şimdi. Yanımızda sınırsız ekmek dahil her şey var. O zaman gidebiliriz. Ki ya bir şeyimiz yok kardeşim. Anladık. Gel. Oğlum balta bitiyor ya. Balta yapacağım. Bu da yanımızda kalsın. Ve zaten şeyim bitecek. Tamam abi. Ya, bu da işimize yarayabilir. Tamam, biz en iyisi gidelim o yere. Bir tane yer bulmuştum hatırlarsanız. Oraya gideceğim. Şimdi oradan maden falan yapacağız. Mineshaft'e ineceğiz. Demir şeylerini falan alacağım. Da. Of, vurdu. Abi en korktuğum şeylerden biri velet zombi. Velet zombiden aşırı tırsıyorum. Neden diyeceksiniz? Cidden çok hızlı koşuyor. Yani kalkanımı bile savunmakta zorluk çekiyorum bu velet zombi yüzünden. Ki dur şurada hemen ineyim ben. Tamam, bu herifler bizi gördü. Baba koş, baba koş, baba koş. Çok yaratık kapışamam. Domuz koş lan. Ya da dur ben seni direkt canın. Aa, ben yanlış da vurdum buna. Bak birader, beni kendine benzetiyorsun. Ben sen değilim. Ya abi ben biraz zor gideceğim sanırsam. Allah'ım ya, her boktan yaratık çıkıyor. Ödüm bokuma karışıyor ikide bir. Bizim neredeydi o büyük yer? Abi girmem lazım hemen oraya ya. Şimdi sabah olacak, giremeyeceğim. Girdiğim gibi daha bütün yaratıklar üzerime saldıracak. Hızlı olmam lazım. Evet abi. Bakalım.
Girmesi güzel, çıkması boktan olacak. Abi demir falan arıyorum da burada da demir yok. Mineshaft var şurada. Neyse artık hayırlısı. Sen patla bir. Oha, kalkanın canı gidiyor ama bayağı bu patlayınca. Öyle bir sıkıntı da var. Tamam abi. Seni alabilirim. Ha. Direkt çıkacağım hem de. Hop. Çıkmanın bence tam vakti. Ana. Abi çok iyi geliyor. Abi çok iyi geliyor. Abi çıkamıyorum. Hı. Ay 35 demiri ye. Ne oldu lan zibidiler? Topladım bütün ananı. Ya yeter kardeşim ya. Sen var ya sen. Oğlum neredeyse kalkanı çekiyordum ha. Baksana oğlum, buradan da bir sürü yer var hani. Neyse riske girmeyeceğim, ben çıkayım en iyisi. Tamam. Bence gayet iyi kaçtığımı düşünüyorum yani. Ya aslında var ya, öyle küçük madenler bulabilirsem çok iyi olur. Hardcore'da bayağı işime yarayacağını düşünüyorum bak. Şuradan bir gidelim aslında, akıl varsa da hani birazcık. Bak buradan direkt bir yere açılıyor, farkında yok, açılmıyor, açıldığını zannettim. Ama bir yerlere de açılıyor cidden. Tamam. Buranın yoluna bakalım. Bu yol nereye gidiyor? Şurayı bir açayım hatta.
Evet, güzel. Buradan da ovaya gidebiliyoruz. Tamam. Ovaya baktığım zaman ova çok güzel. Cidden çok güzel duruyor. Ve ovada en sevdiğim şeyler gireceğiniz madenler hani birazcık daha tenha oluyor. Şimdi sen genellikle biz büyük madenler buluruz şu anda mesela. Ve hepsi de şu an su madeni tarzında. Aynen, birçoğu su madeni. Burada aslında bir sürü yemek toplayabiliriz. Bir sürü yere açılabilir. Abi bak orada bir kulübe var. Oraya da gidebiliriz. Ama öncesinde abi şöyle bir aksiyonlu dalış yapıyorum. Sonra hoppa atlıyoruz. Şurada bir kulübe vardı. Ha, şurada. Şimdi o kulübede sanırsam Bay Cadı var. Hanım cadı. Hanım cadı var. Bak kedisi bile siyah, anasını satayım. Cidden cadı var. Ben bunu nasıl alabilirim? Dur lan. Gülme lan. Bak. Yeri güzel, ben bunu ele geçiririm. Aa doğru lan, bu zehir falan atabiliyordu. Hayır. Kaç anasını satayım. Kaç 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 kaç. Aa. Hayır. Lan. Siyah kedi uğursuzluk getirir derler. Cidden getirdin anasını satayım. Gel buraya. Oğlum ölüyorum lan. Durmuyor oğlum. Lan oğlum ölüyorum. Eve koşayım en iyisi. Bu benim peşimden gelirse var ya. Abi ölüyorum. Anasını satayım. Lan ölüyorum. Abi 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 abi. Lan oğlum ben unutmuşum bu cadının vurduğunu ya. Of, nasıl bir değişeyim. Dünyanın ekmeği de gitti yanında ha. Sen o cadının var ya ta 7 sülalesine. Cidden. Üf. Tamam abi. Şurayı birazcık daha güzel yapacağım. Bok gibi duruyor. Affedersiniz de.
Hı, bence güzel bir giriş yeri yaptım buraya. Neyse. Abi bu tarlayı da yapacağım mı? Hiç böyle seedim miydim de yok ki adam gibi. Aslında şey geldi aklıma. Köyden toplayabiliriz bu konuda. Ve şey yapalım diyorum. Ya bir yol yapayım adam gibi de. Ama adam gibi bir yol. Hı. Aa, şey bayağı varmış lan Ladin. İyi bari. Evet abi. Şimdi ben bunun bir yukarısına çıkabilir miyim? Heh, şöyle bir altyapısına çıkayım diyorum da dur. Tamam abi, bir kere şurası güzel duruyor cidden. Oğlum çok iyi oldu bence yol. Bir de şey gayet hızlı gidiyorum yol sayesinde. Ya bu video birazcık şey oldu ya, boş oldu hani, özür dilerim bu yüzden de. Bunu doğru koydum umarım. Tamam. İyi, iki blokluk burası, iki yok burası yanlışa koydum sanırsam, dur. Ha, iki blokluk şura olacak. Yok abi burada yok, bura olacak, dur. Şöyle yapıp şöyle yapabilirsem tamamdır. Abi bir tane de MLG yapabilirsem ki ölebilirim ya, MLG yapmaya çok niyetim yok. Oğlum MLG'lik şey. Oo, oğlum gidiyordum ha. MLG'lik ağaç da yok ki şimdilik yakınımda ya. Bu vardı, buna da yetişemem zaten. Neyse dur.
Şöyle bir gidelim. Bakalım nasıl olmuş kardeşim, yeter ya. Bir türlü zıplayamıyorum. Bütün ekmeği de bitirdim be. Ya, burada bir yolumuz vardı bizim. Daha çok bakıyorum ben buradan. Abi yalnız cidden o kadar kötü durmuyor. Şu yol çok güzel duruyor cidden. Yani doğruya doğru güzel duruyor. Oraya birazcık daha iyi yapacağım hayvan çiftliği. Abi yani güzel duruyor yani. Yorumlara yazabilirsiniz. Ya bu videoyu burada bitirelim o zaman şu gün batımı karşısında. Yani arkadaşlar bu video böyleydi. Ya abi keşke demir kask da <laughs> böyle olsa, biliyor musun ya? Bu çok yakışıyor ya o civciv karakterine mi? Bu video bu kadardı. Yani öbür videoda tarım işleridir. İşte onun dışında farm işleridir falan. Onlarla uğraşacağız. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Hoşça kalın. Bay bay. Videoyu beğenmeyi unutmayın.